Evet arkadaşlar, şimdi ben İdil'in Ayşe'sini buraya getirdim. Şimdi İdil'i çağıracağım. Gelsin baksın bakalım Ayşe'sine. İdil, burada mıydın aşkım? Burada mıydın? Gel gel bak sana kimi getirdim. Bak tekli koltuğa koydum. Ayşe'ni getirdim. Ah, Ayşe nerede ya? Nerede bu Ayşe? Kız yere mi düştü? Bak bakayım oralara. E yok burada. Allah Allah, şuralarda bakayım, şuralara falan. Of. Ya bu kız nerede? Ayşe. Ayşe, senin burada ne işin var? İdil, ben sana bunu getirmiştim. Buraya koymuştum. Gitmiş tekli koltuğa, sandalyeye. Allah Allah. Neyse, hadi onu bırak da gel diğer tavşanı getirelim biz yanına. Gel anneciğim. Onu koy oraya. Gel odandan tavşanı almaya gidelim. Hatta sen git al gel, ben de burada bekleyeyim.
Yani sen
Hadi ben de geleyim. Heh, al tavşanı odandan anneciğim. Heh, yok, bir tane tavşanı al şimdi.
Bir tane de.
Ay, her şeyi düşürdün.
Bir de bunu.
İdil, bir şeyler düştü. Ne düştü? Bir sesler geldi. Of, neyse ya. Al tavşanı al. Heh, düzelt oraları anneciğim. Heh.
Ben aldım.
Tamam, oynayan bebekle tavşanı alalım. Hadi gel. Gel Ayşe'nin yanına götürelim, gel. Ayşe geliyoruz. Ayşe geliyoruz. Ayşe geldik. Ayşe yok. İdil. Yine Ayşe yok. Ya bu kız sürekli saklanıyor. Neden böyle yapıyor ya? Koy tavşanla oynayan bebeği oraya kızım. Ah Ayşe, yine mi buradasın sen? E yok burada. Buralarda olabilir mi? Orada saçı var İdil. İdil, orada saçını gördüm. Gir bakayım kızım o aradan. Gir. Bak orada seni yaramaz seni. Ya senin orada ne işin var bak ya. Ya ne yapıyor bu kız, bizi kandırıyor. Ayşe bak, bir daha yerinden kalkmıyorsun ya. Şöyle üçünüzü bir resminizi çekecektim. Bir uslu durmadın ya. Gel kızım böyle. Sen de.
Ben de yanlarına oturayım.
Aynen, sen de yanlarına otur. Heh. Şöyle yanlarına dur yavaşça. Sen ortaya otur, ben onun yanlarına koyarım senin yanına. Heh. Sen otur kızım. Heh. Şişko değil ya, sığmadılar. Heh. Heh, şöyle durun, şöyle bir sizi çekeyim ya. Arkadaşlarınla. Heh. Ayşe'yi de düzelteyim. Bana bakın kızlar. Heh. Çektim fotoğrafınızı. Harika çıktınız. Hadi görüşürüz çocuklar.
Hadi
<laughs>